Herkese merhabalar sevgili izleyicilerim. Youtube kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi yepyeni videomla yeniden sizlerleyim. Sizler için ünlü oyuncumuz İbrahim Çelikoğlu'dan çok güzel fotoğraflar topladım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomda beğenirsiniz. Beğenirseniz emeğe saygı olarak like etmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Öyleyse sizlere iyi seyirler arkadaşlar. Bugün bu kadar olsun. Sağlıkla kalın. Takipte kalın. Takipten çıkmayın.